İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Biraz uyku getirici. O yüzden de stresli olduğunuz zamanlarda, oturduğunuz yerde hiçbir önemi yok nerede olduğunuzun. Gözleriniz açıkta yapabilirsiniz, kapalı da hemen elinizi karnınıza koyun. Yavaş yavaş nefes alıp vermeye başlayın. Evet, solunum sistemi organlarından devam ediyorum. Dedik ki burun çok önemli. Tabii ki burada ağız, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş, akciğer, diyafram hepsi var. Ama en önemlileri bunlar arkadaşlar, burun ve diyafram. Özellikle de diyaframın tek görevi aslında solunum yaptırmaya teşvik etmek. Solunumu yaptırmıyor. Solunumu diyaframı kullandığımızda diyaframımız aktif olduğunu, çünkü sadece solunumda görevli bu organımız, diyaframımız. Solunum yaptırmaya, şimdi hareketini göreceğiz. Diyafram kası önce yerine bir bakalım. Diyafram kası arkadaşlar o hani göğüs kafesinin alt kısmı var ya, bu elinizde. Şurayı bir yoklayın, şu kısmı. Bunun altında elinizi koyduğunuz yerde diyaframımız var. Şurada. Ve bu bir paraşüt gibi böyle. Bakın burada da zaten bu şekilde göstermiş. Paraşüt gibi. Normalde bizim akciğerlerimiz iki tane sağ akciğer, sol akciğer. İşte bronşlar var, bronşçuklar var. Burada solunum gerçekleşiyor. Diyaframa gitmiyor mu nefes? Diyaframa nefes gitmiyor. Akciğerlerde nefes alışverişi, oksijen, karbondioksit alışverişi oluyor. Ama biz diyaframı neden kullanıyoruz o zaman? Neden kullanmak zorundayız? Ona bir bakalım.
Diyafram kasılıyor nefes aldığımızda ve diyafram o kubbe gibiydi ya, paraşüt gibi. Ne yapıyor? Aşağı doğru düzleşiyor arkadaşlar. Aşağı doğru düzleştiği için de akciğerlerin, o yukarıdaki akciğerlerin hacmi genişliyor. Ve daha fazla oksijen alıyoruz biz diyaframı kullandığımızda. Ve akciğerlerin o alt loblarına kadar oksijen geliyor. Diyafram çünkü bu şekildeydi, paraşüt gibi, ne yapıyor? Düzleşiyor nefes aldığımız. O yüzden de basınç düştüğü için hava ileriye, içeriye doğru itiliyor. Ve orada işte oksijenlenme, o alışveriş oluyor akciğerlerde, bronşlarda. Sonra ne yapıyor? Diyafram tekrar gevşiyor. Düzleşmişti ya, tekrar gevşiyor. Eski haline dönüyor. O zaman da göğüs kafesinin hacmi küçülüyor. Basınç arttığı için de hava dışarıya doğru itiliyor. Yani diyaframımızın görevi akciğerin hacmini genişletmek. O zaman yeterli miktarda o akciğerlerin alt loblarına kadar gitmeye başlıyor oksijen. Nefes alışverişte tekrar söylüyorum, nefes aldığınızda ne yapıyor? Kubbe gibi diyafram düzleşiyor, akciğerlerin hacmi genişliyor. Nefes giriyor içeri, oksijen giriyor içeri. Nefes verirken tekrar kubbeleşiyor akciğer ve diyafram. Sonra akciğerlerin hacmi küçülüyor ve hava dışarıya itiliyor. Diyafram bizim daha fazla oksijen almamızı sağlıyor. Peki ağızdan özellikle arkadaşlar, burundan aldığınız nefes diyaframı daha güzel etkiliyor, aktif hale getiriyor. Ağızdan aldığımız nefeste böyle üçgen gibi düşünün. Ters üçgen. Burada ağızdan sanki daha fazla oksijen almış gibi görünüyor. Ama diyaframı aktive etmediği için alttaki gittiği alan daha kısıtlı. Ama burundan aldığımızda normal üçgen gibi düşünün. Alt tarafları diyaframı aktive ettiği için alt tarafları da çalışıyor. O akciğerin alt loblarına kadar oksijen gidiyor. O yüzden akciğerin hacmini genişletmek için diyafram önemli. Hatta bizim ana kasımız. Burada yine kubbe şeklinde Hemen kaburgaların göğüs kafesinin bitiminde içe doğru. Burada yine bakın soluk verdiğimizde nasıl kubbe gibi. Bu göğüs boşluğu, buradaki havaya bakın, karındaki havaya bakın verdiğinizde. Aldığımızda bu kubbeleşiyor işte düz hale geliyor diyafram. Akciğerlerin hacmi genişliyor soluk aldığımızda. Tamam. Evet, şimdi bir nefes çalışmamız daha var. Evet, Kapalabhati nefes çalışması. Az önce eğer Sufi nefesinde bu çalışma yaptıktan sonra bir 10 dakika ara vereceğim. Eğer az önce, bu çok önemli, az önceki Sufi nefesinde eğer diyaframınız nefes aldığınızda içeri doğru gittiyse şeklinde, hani bazen alışkanlık yap, göğüs şişiyor, diyafram da içe doğru gidiyor. Bu şekilde değil arkadaşlar. Elinizi karnınıza koyun, nefes aldığınızda karın şişecek. Tamam. Eğer nefes aldığında karın ters hareket yapıyorsa, içe doğru gidiyorsa, bu şeyin adı ters nefes demek. Ters nefes alıyorsunuz demektir. Peki ters nefes alınca ne oluyor? İşte kısıtlı nefes alıyorsunuz. Oksijenlenemiyor bedeniniz yeteri kadar. Bu kısım çok önemli. O yüzden sürekli gün içerisinde de kendi nefesinize bakın, analiz edin. Uyumadan önce elinizi karnınıza koyun. Normal panik yaptığınız zamanlarda koyun elinizi karnınıza, karnınız elinize doğru nefes alın. Diyaframı ancak bu çok büyük bir alışkanlık. Ben de bu çalışmalara başlamadan önce ben de ters nefes alıyordum. Onu doğru zannediyordum. Ama diyafram ne kadar aktif bir şekilde kullanırsak bedenimizde o kadar oksijenlenebiliyor. Şimdi diyafram kasını aktive eden bir nefes tekniği, ateş nefesi diye de geçiyor. Bunun türleri de var, farklı türleri. Ben şimdi bir tanesini öğreteceğim. Kapalabhati diye de geçiyor. Bu Sanskrit dilindeki ismi. Adı ateş nefesi olarak hani Türkçe halini bu şekilde kodlayabilirsiniz. Bu nefes tekniğinde yine oturarak yapılıyor ya da ayaklar yere sağlam bir şekilde bassın ama genelde bu oturularak yapılıyor arkadaşlar, bağdaş kurarak vücudumuzdaki enerjiyi yükseltmek için. Az önceki neydi? Sufi nefesi sakinleştiriciydi. Bu enerjiyi yükseltiyor.
Daha kıpır kıpır, daha şimdi göreceğiz hani neler olduğuna bir bakacağız. Diyaframı özellikle eğer ters nefes alıyorsanız diyaframı aktive eden bir nefes çalışması bu. O toksinleri de yine atıyor bedenden, hızlı hızlı nefes alıp vererek yapıyoruz. Peki nasıl yapacağız? 3 set halinde yapacağız arkadaşlar. Nefesi burnumuzdan alacağız. Sonra nefes verirken pompalayarak nefesi vereceğiz. Şu şekilde. Sanki burnumda bir şey var ve dışarı doğru ben onu çıkarmaya çalışıyorum ki nefes kendiliğinden giriyor burundan şeklinde dışarı doğru iterek nefesi boşaltıyorum. Şunu yapmıyorum. Hem nefesi diye almıyorum. Nefes kendiliğinden giriyor. Her defasında sadece dışarı vererek pompalıyorum. Tamam, sadece dışarı verirken pompalıyorum. Burada da nokta nokta halinde bakın bu normal alış, bu pompalayarak verme. Şimdi 3 set halinde yapacağız. Ben sayacağım yine. 50 tekrar, hani şimdi belki ilk defa deneyenleriniz vardır. 50 tekrar yapıp bırakacağız. Sonra bir 50 tekrar daha yapıp bırakacağız. Sonra bir 50 tekrar daha yapıp belki 40 da olur artık duruma göre. Aralarda da derin bir nefes alıp verme yapacağız. Şimdi kapatıyorum.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Sadece beni dinleyerek yine kameralarınızı açabilir isteyenler. Hani boş karanlığa anlatıyormuş gibi hissediyorum. Kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Müsait olanlar açsın. Nerede olduğunuz önemli değil. Ben sizi göreyim bir kimlere ders anlatıyorum. Kimlerle birlikteyim.
Evet. Şimdi ben de bunu bağdaş kurarak yapacağım oturduğum yerde sizinle birlikte. Biraz da karnımı gösterebilmek için kamerayı indirdim. Ellerim dizlerimde rahat bir oturuşa geçin. Nefes alın. Tekrar boşaltın nefesi. Bir iki kere nefes alıp verelim. Nefes al. Ve tekrar boşalt burundan sakince. Ve şimdi nefes al. Pompala. Bakın karnımın hareketine nasıl hareket ediyor. <clears throat> Kendi hızınızda yapabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı yapmak zorunda değiliz. Yavaş yapmak zorunda değiliz. Kendi ritminizde. Ve nefes alırken 40 veya 50 kere bir nefes alıp vermek. Ekran yenilenmeli. Ne demek istediğinizi anlamadım. 40 veya 50 kere. Şimdi birlikte başlayacağız, tamam mı? Şu an anlattım nasıl yapacağınızı. Nefes alırken karın şişiyor, nefes verirken, pompalarken yine otomatik olarak zaten karın içe doğru gitmeye başlıyor. Ona dikkatinizi verin. Hadi birlikte başlayalım. Ben sayacağım. Pompala. Yavaşça bırak nefesi. <clears throat> Bırak, bırak, bırak. Son noktaya kadar ver. Nefes burundan girsin kendiliğinden. Al, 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 al. O en son noktaya kadar al nefesini ve orada tut. Tut orada nefesini tut, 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 tut. Ne zaman artık nefes verme ihtiyacına düşersen o zaman bırak nefesi. Yavaşça burundan nefesi bırak. Baş dönmesi olabilir, çok normal. Kalp atışı hızlanabilir, çok normal. İkinci sete geçiyorum. Nefes al. Başla pompalamaya.
Devam edin kendi ritminizde. <clears throat> O kadar hızlı yapmak zorunda değilsiniz ben yapıyorum diye. Kendi ritminizde devam edin. Daha yavaş da yapabilirsiniz. Bunun bir doğrusu yanlışı yok. Ve yavaşça burundan boşalt nefesi tekrar. En son noktaya kadar boşalt. Tekrar burundan girsin nefes. Al, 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 al. O en son artık bir gıdım daha alacak seviye bırakana kadar, hatta orayı da doldurarak orada tut nefesini. Ve ne zaman istersen bırakabilirsin burundan. Ve üçüncü sete geçiyoruz. Hemen akabinde nefes al ve başla pompalamaya. Devam etsen kendi ritminde. Karında bir ağrı olabilir. Ve yavaşça bırak nefesi. Ve yine kendiliğinden girsin nefes burundan, o başının tepesine kadar al nefesi. Ve orada tut, en son noktada tut nefesini. Kollar gergin, nefes omurga dik bir şekilde tut nefesini. Ve ne zaman istersen artık strese girmeye başladığını hissettiğin anda tekrar bırak. Ve bir bak nasıl hissediyorsun. Kalp atış hızın nasıl? Göğüs kafesi nasıl? Karında belki bir ağrı olabilir. Baş dönmesi olabilir. Bir rahatlama gelmiş olabilir. Daha rahat nefes alıp veriyor olabilirsiniz. Bunların ne oluyorsa hepsini bir gözlemleyin. Çok normal. Bunların hepsi ilk defa deniyorsunuz. Hiçbir şey hissetmemiş olanlar da var olabilir. Yapamamış olanlar da olabilir. Bunları deneyimledikçe, yaptıkça, pratik ettikçe faydalarını, işlevini göreceksiniz. Hem bedeninizde hem zihninizde.
Şimdi bir 4 tane daha nefes tekniğimiz var ama sunuma geçmeden önce biraz ikinci yarı bir tık daha hızlanacağım. 10 dakika ara veriyoruz. Çeyrek geçe buradayız, tamam? Bir rahatlayalım. Çeyrek geçe buradayız. Kopyalayıp ya da özel numaramdan bana mesaj gönderirseniz eğitim bittikten sonra size WhatsApp davetiyesi gönderebilirim. Instagram adresimi de bu yani yukarıya yazdım, bir üstte numaramı yazdım ve Body Breath Mind yeni Instagram adresim. Orada da nefesle ilgili çalışmalar yapacağım. Yani yazılar paylaşacağım. Hem bedenle ilgili hem zihinsel çalışmalar olacak. Yeni açtım hesabı, o yüzden şu anda bir paylaşım yok ama ileriki dönemde paylaşacağım fırsat buldukça. WhatsApp'tan da bana yazarsanız oradan sizi WhatsApp grubuna davet ederim eğer link çalışmıyorsa. İsminiz, soy isminiz ve bir işte ben nefes grubuna dahil olmak istiyorum dediğinizde ben size oradan gerekli açıklamaları yapıyor olacağım. Hemen hızlı bir şekilde başlıyorum
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
slayta. Ne yaptık? İki tane nefes tekniği öğrendik. Birisi Sufi nefesiydi. Daha sakin moda geçmek için, daha stresli olduğumuz hallerde yapabileceğimiz, uyku öncesi yapabileceğimiz nefes çalışması. İkincisi Kapalabhati ateş nefesi. Burada da diyafram kasını aktive etmeyi öğrendik. Bu çalışmayı yaptığınızda, bu tekniği uyguladığınızda da o ters nefes alanların bir tık daha gelişecek nefes, diyaframı kullanma halleri. Şimdi devam ediyorum.
Yanlış anlamalar var. <clears throat> Nedir bunlar? Derin nefes ve daha fazla oksijen her zaman iyi bir şey midir? <clears throat> Arkadaşlar aktive zamanlarında evet uygun nefes, ağızı da kullanabiliyoruz. Daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyorsa beden alabiliyoruz. Ama gerçekte yeteri kadar karbondioksit olmaması da tehlikelidir. Şimdi birazdan açıklayacağız. Yani bir denge var orada. Çünkü beyin nefes alma kararını verebilmek için kandaki karbondioksit miktarına bakıyor. Eğer yeteri kadar karbondioksit olmazsa kanda oksijen hemoglobin tarafından çok sıkı bir şekilde tutuluyor ve hücrelere göndermiyor oksijeni. Yeterli miktarda oksijen taşınması olmuyor. O yüzden oksijen kadar karbondioksit de önemli, kandaki beden için önemli, her şeyin dengesi. O yüzden çok fazla oksijen de tehlikeli, toksik, çok fazla karbondioksit de ya da karbondioksitin azlığı da tehlikeli beden için. Yani onun bir dengesi olması gerekiyor. Özellikle panik atak geçiren kişilere genelde bir kese kağıdı verirler ve kese kağıdının içine nefes alıp vermeleri istenir. Ne oluyor o panik atak durumunda? Kişi çok hızlı nefes alıp verdiği için hem diyaframı kullanamıyor hem kısıtlı oksijen alıyor. Karbondioksit miktarı da hızlı bir şekilde düştüğü için oksijenlenemiyor beden. O yüzden de karbondioksiti tekrar yükseltmek için kese kağıdına nefes alıp verdiriyorlar panik atak hastaları için. O yüzden karbondioksit de çok önemli bedenimiz için. Dengede olması gerekiyor. Diyafram nefesi iyidir, göğüs nefesi kötüdür gibi bir algı var. İşte ben göğüs nefesi alıyorum, diyaframı kullanmıyorum, iyi bir şey mi yapıyorum, kötü bir şey mi yapıyorum, diyaframı neden kullanmak önemli? Şu an arkadaşlar doğru nefes alıyorsunuz çünkü hayattasınız. Ya zaten nefesiniz bittiğinizde, nefes olmadığında hayatınız da bitiyor. Ama sağlıklı nefes alabilmek için diyafram kısmını kullanmak şart. Felç haricinde diyafram her zaman solunumda aktif. Buradaki mesele etkin kullanıp kullanmadığımız diyaframı. Bazen bazı eylemler değişiyor. İşte dans ediyoruz hızlı bir şekilde, spor yapıyoruz. O arada nefes Nefesin hareketi, sıklığı, yönü, yoğunluğu değişebilir. Bu normal, bu okey. Ama bizim araştırma alanımız bu değişimin de farkında olmak. Örneğin sen dinlenme halindesin, yatıyorsun, uzanıyorsun ama sık sık nefes alıp veriyorsun. Burada bir gariplik var çünkü dinlenme halinde daha yavaş nefes alıp verilir. Ya da spor yapıyorsun, tabii ki hızlı nefes alıp vereceksin. Çünkü orada zaten zihin şey modunda, hani savaş kaç modunda. Hani spor yapıyor, hareketli, hareket var. Daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyor. Ama işte buradaki dikkatinizi şuna getirmenizi istiyorum. Hepsinin kullanım alanı farklı. Sen spor yaparken derin derin nefes almaya çalışırsan oksijen yeterli alamazsın ve sıkıntı olur. Duraksarsın, hani koşamazsın, daha ileri gidemezsin. Ya da dinlenme halinde hızlı hızlı nefes aldığında beyin sürekli işte bir şey mi var, kaçmam mı gerekiyor, savaş halinde miyim, işte stres mi yaşıyorum, stres hormonu salgılanıyor. Buralarda sıkıntı var. O zaman işte hastalık var demektir, bir hastalığa işarettir. Yani normal dengesi dışında hareket ediyorsa.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.